Veya emekli sandığı emekli maaşınızı 1 Aralık 31 Aralık 2022 tarihleri arasında Akbank'a taşıyarak ve 3 yıl boyunca maaşınızı bu bankadan almayı taahhüt ederseniz 7000 TL'ye varan promosyon ödemesi alabilirsiniz. Emekli maaşını Garanti BBVA'ya taşıyan emekliler 6000 TL'ye varan nakit promosyonu ek olarak 1500 TL bonus kazanabiliyor. Bu koşulda Garanti, emekli promosyon ödemesini 7500 TL'ye kadar yapabiliyor. Emekli maaş zammı 2023 yılının Ocak ayında Türkiye İstatistik Kurumu tarafından enflasyon rakamlarının açıklanması sonrası belli olmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla verilen refah payı sonrası emekli zammı %30 olmuştu. Ancak kulislerde emekliye bomba gibi bir müjde dolaşıyor. Emekli maaşlarına ara zam gelecek, üstelik de çok yakın bir tarihte. Ocak ayında yapılan %30 emekli zammı sonrasında en düşük emekli maaşı da 5500 TL olarak belirlenmişti. Fakat milyonlarca emekli aldıkları zamdan memnun değil. Bu sebeple de emekli maaşlarına ara zam söz konusu olabilir. Yaklaşan genel seçimler nedeniyle emekli maaşlarına yapılacak olan ara zam artık daha fazla konuşulmaya başlandı. Kulislerde dolaşan iddialar ise oldukça sevindirici. Çünkü en düşük emekli maaşının 7500 TL'ye yükselmesi gündemde. Milyonlarca emekli Ocak ayında aldıkları %30 maaş zammından memnun kalmadı.